Machiavelli train. Simple and plain. Yeah. Yes man. Ya geleyim oturayım birazcık ya. Bak çocuklar çalışsın, ben de oturayım birazcık. Bu arkadaşlar YouTube bitti benim için bro. YouTube bitti. Bitti. Şimdi göstereyim size, ben bu platforma geçtim. Bu platforma geçtim ben. Evet, Maria yüzünden. Maria Maria yüzünden um, ben e, bir video yaptım ki şeyden bahsettim. Um, işte neo liber, liberallerden dolayı neden millet çok sağcı oluyor, fanatikleşiyor. Sağ taraf çünkü liberal fanatikliklerden dolayı. Hiç hakaret bile yoktu videoda. O videoya strike verdiler bana. Anladım ki itiraz da ettim. İtiraz ettim. Normalde itiraz edince iki üç gün sonra geri dönüyor sana YouTube. iki üç gün sonra bunlar iki dakika içinde, iki dakikanın içinde döndüler ve reddettiler. Benim e, itirazımı reddettiler. Ondan sonra dedim yes, ben çıkıyorum buradan. Ben bu platformdan çıkıyorum. Eğer ins- insanlar, ben başka yerlerde e, videolar yapacağım. Arkadaşlar isterlerse onları YouTube'da paylaşır. Ama ben çıkıyorum. Ben ben hiç uğraşamıyorum YouTube'la. Artık uğraşamıyorum. Yeni bir sayfa, yeni bir fucking sayfa çeviriyorum. You know what I mean? Um, yani yani benim gibi adamlara zaten e, yani saldırırlar. Bizim gibi adamlara saldırırlar. Umurumda değil. Çünkü benim hayatım internette zaten geçmiyor. Benim hayatım internette geç, hiç internette geçmiyor benim hayatım. Benim gerçek hayatım vardır. Anladın? Gerçek, gerçek yani kazanacak param vardır. Gerçek şeyle işim gücüm vardır. Gerçek dostlarım vardır. Gerçek ailem vardır. Yani benim hiç hiç fucking sikimde değil, you know what I mean, YouTube. Soksunlar YouTube'u götlerine, you know what I mean? Hiç fucking umurumda bile değil bro. I don't give a fuck. They stick it up their ass bro. Stick it up their fucking ass.
I'd rather die like a man than live like a coward. There's a ghetto up in heaven. And fuck peace. Yeah, go. Yeah, let's talk, bro. What's happening? Pakaphilia. Yeah, rest in peace, Coolio. Bilge adam diyecek ve o bitirdi. <laughs> Hiç kimse bitirmedi. Cenk Hoca YouTube'u bıraktı. Çünkü tamamen boku çıktı, saçmalık oldu. Yani yani bakış açını, insan görüşlerini paylaşamıyor. Bak, Maria bir video yaptı, Ege Fitness'e salladı. Birçok şeyler, kötü laflar etti Ege Fitness'e. Press the button on the wall. Press the button on the wall. The button on the wall. Yeah, we all gonna go to fucking uh, Gangster Paradise, bro. Wherever the fuck that is. We all gonna go, bro. We all gonna go. Everyone's fucking dying every day. Every day. Herkes başka birisi gidiyor. Ya Twitch'e geçeceğim, Rumble'a geçeceğim ve Twitch'e geçeceğim. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar isterlerse paylaşırlar, onları YouTube'a atabilirler. İsterlerse, istemezlerse, you know what I mean, no problem. You know what I'm saying? It's all good. Şimdilik Rumble'a geçtik. Yarın öbür gün bilgisayar alacağım, yani öyle desktop alacağım eve. Da ekipmanları kurayım ya. Artık Odysee de olabilir. Ya Maria Ege'ye aşık. Ee, kesinlikle bro. Kesinlikle Maria Ege'ye aşık. Kesinlikle. Kesinlikle Ege'ye aşıktır. You know what I'm saying?
Ama bu iyi olacak. Benim planım vardır. Benim planım vardır. Benim sağlam bir planım vardır. Yes. Take care, yeah?
Yes.
All right, man. See you later.
Yakın abi, yakın.
Um, Goylum Gangsta's Paradise, bro.
Bekle lütfen.
All right, man. Let's do one for, let's do one for Coolio. Ben kime mi aşığım? Ben kime aşığım? Ben kendime aşığım, motherfucker. Shadow of death, I take a look at my life and realize there's much left. Cause I've been laughing and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a god, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking. You and your homies might be lying to chalk. Back in the U K. I don't know, G. I'm gonna go back in the U K. I don't know. No, no set date yet. Go on, man, do it. What you got there, man? Yo, Adana, what's up? Yes. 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 We're gonna get this woke culture, bro. We're gonna fuck this woke, woke culture up. Trust me. We're gonna get this woke culture. Do you think this, do you think this is finished? No, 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 no. We're starting now. We're starting right now. You understand what I'm saying, bro? We are starting. Every is starting now. We're moving to a different platform. We're gonna make our voices heard. We're gonna come back stronger than ever. The world is sick and tired of this woke bullshit. Sick and tired. Sick and tired. Woke motherfuckers can kiss my ass.
Nah man, sakalı uzatacağım bro. Are you serious? Eyvallah bro. Biz buralardayız bro. Biz buralardayız. Hocam spora başlamamalı, başmalı, başma, başlamalısın. Ya ben, ben küçük küçük spor yaparım. Azacık azacık yaparım. You know what I mean? Azacık azacık. Birazcık öyle kan dolaşsın. You get what I'm saying? Yeah man. Berknay. Berknay des. Berknay bilin.
Oradadır.
Ha bak Berknay sana selam söyle dedi.
Oradadır yani.
Ha oradadır. Ha sana selam söyle dedi.
Eyvallah.
Eyvallah. Bizim ağır abi eyvallah dedi. Bak siz o diziyi hiç izlediniz mi? Kuzey ve Güney. Tamam mı? Kuzey Güney dizisi vardı bak. Bu güneydir. <laughs> Bu da kuzeydir. <laughs> Kuz...
Berknay da oradadır.
Da oradadır. Ben, ben...
Söyle, söyle kendine çok boş yapmasın.
Sen söyle kendine, söyle kendine.
Çok boş yapma Berknay.
Çok boş yapma diyor. Saying don't don't do don't do it too empty. You know what I mean? Kalktımış. Birisi kalktı dedi. Man, is there a hammer? Hammer. Hammer. You know what a hammer is? Tak, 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 hammer. We don't have no hammer. Yeah, man. Hocam YouTube kanalını kapanmış bir şey söyle. Ya söyledim zaten. Söyledim. Ve bir bir şey yapacağım da daha çok açıklayacağım. You know what I mean? Sıçayım analarına bro. Fuck them all. Fuck their mothers bro. Fuck them all man. Fuck them all. We don't need YouTube. We don't need YouTube. You know what I'm saying? Eski kanalımı zaten eski kanalımı demonetize ettiler. Parayı kestiler eski kanalımdan, yeni kanal açtım. Şimdi yeni kanala saldırmaya çabalıyor. Ya siktirsinler gitsinler bro. Hiç umurumda değil. Hiç zerre kadar zerre kadar umurumda yok. Zerre kadar umurumda fucking değil.
Hiçbir şey umurumda. Sosyal medya umurumda değil bro. Sosyal medya umurumda değil. I swear to God. You know what I mean? Biz duruşumuzu bozmayız, yürüyüşümüzü bozmayız bro. Biz bunları, bu liberal S J W'ları katlanmayız. You know what I mean? Umurumuzda değil. Hiç eyvallah eyvallah yok kendilerine. So fuck them. Kardeş ben kendim kapattım kanalı. Ben kendim kapattım. Açıklama yapacağım size birazdan. Ben kendim kapattım. E, siktirsinler gitsinler bro. YouTube benim için hiçbir şey, YouTube benim için hiçbir şey kalmadı. YouTube platform, başka platforma gel lazım ünlü yapalım. Başka platformlar lazım gelişsin. Çünkü YouTube, YouTube resmen uh, YouTube ve mainstream media ve bu sosyal medya büyükler, titanlar, Twitter, Facebook, Meta, işte YouTube, Google. Biliyorsunuz bunlar, yani bunların amaçlarını çok iyi biliyorsunuz. Yani eğer göremiyorsanız ne yapayım size? Eğer gör, göremiyorsanız bunların amaçları nedir? Ne diyeyim? Diyecek bir şeyim yok bro. Hasan halen daha barfix çekiyor. Bakın barfix manyağı. Ya arkadaşlar. Eyvallah, eyvallah bro, eyvallah. <laughs> Eyvallah man. Ya neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakınız. Ben gideyim bakayım çocuklara biraz ne yaparlar. You know what I mean? Ama dediğim gibi arkadaşlar, planım vardır. Planım vardır. O defteri şimdilik kapatmam lazımdır. Kapatmam lazım o defteri. Yeni bir defter açmak lazım. Yeni bir defter. Ve ayaklanmak lazımdır. Güçlenmek lazımdır. Güçlenmek lazımdır.
Tamam abi.
Yani bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu liberal, solcu liberaller yobazlardan beterdir. Bak, bu solcu liberaller Amerika'daki ve İngiltere'deki den solcu liberallerden bahsediyorum. Yobazlardan beterdir. Cidden yobazlardan beterdir.
Ve İtalya'yı da bu hale onlar getirdi. İtalya'yı bu hale bunlar getirdi. Artık İtalyanlar bıktılar artık bu olaylardan. Herkes kendi memleketini ister geri.
Hoca görüşürüz ya.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Eyvallah. Yeah man. Alright man. Paylaşacağım, Rumble hesabımı da paylaşacağım. Hepsini paylaşacağım. Zamanı geldi artık.